Selam arkadaşlar. Bugün yemiş ağacını tanıtacağım size. Tokat bölgesinde yetişip de başka bir yerde bulunmayan bir aronya bitkisine benzeyen bir meyve türü. Ama henüz bahar olduğu için çiçeklerini açmış ve daha sonra olacak çünkü Ağustos, Temmuz aylarına doğru olacak. Ağustos, Eylül o aylarda yani <clears throat> yetişen bir bitki. Şu anda çiçeklerini açmış, çok güzeldi. Ve güzel görüntülerini gördüm. Ve bir video alayım dedim arkadaşlar. Görüyor musunuz çiçekler arkadaşlar? Buna yemiş deniyor, yemişen deniyor. Gördüğünüz gibi bunlar hep meyve olacak arkadaşlar. Küçük küçük. Yani kiraz nevi bir çeşit meyve bu arkadaşlar. Yalnız sadece Tokat kısmında yetiştiği için her yerde görmek mümkün değil. Gördüğünüz gibi bu şekil yaprakları. Yapraklarını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu yemiş ağacı. Ve çok güzel çiçekleri. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel. Mükemmel. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Mükemmel. Bakın şu kısımlara bakın. Arılar, böcekler, sinekler, her şey var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu yemişen bitkisi arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Daha yakından alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde odaklanmaya çalışıyorum. Ve büyütüyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Orijinali küçük küçük arkadaşlar. Çıtı pıtı. Gördünüz mü? Mükemmel bir güzelliği var. Bakın. Evet. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Şurada güneş görüyor ama yine de güzel bir güzelliği var. Bakın. Biraz daha yakınlaştırayım. Gördünüz mü? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kısımda. Evet.
Beş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorlar. Ziyaretçimiz. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Köpek yaralanmış, kafadan darbe almış. Köylülerdi. Ve de yani köylümüzdüler arkadaşlar. Tabii bizi tanımıyorlar. Uzun yıllardır köyden ayrıldığımız için şu an onların güzelliğini ben çekmeye çalışıyorum size. Bakın şu kısma bakın arkadaşlar. Şurası çok hoş arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Otların arasında güzelliği görüyor musunuz? Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Süper. Şu kısımdan daha iyi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu yemiş ağacı ve aronya bitkisiyle aynı değerde arkadaşlar. Aronya bitkisi diye yazarsanız oradaki yemişleri görürseniz bu aynı onunla aynı eşdeğer bir meyve. Çok güzel, çok tatlı bir şey. Yani yemeye doyamazsınız arkadaşlar. Evet, videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizi güzel bir manzarayla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.